Selam gençler, ben Deniz. Bugünkü videomda Yunus'a çiğ köfte yeme yarışmasına meydan okuyorum. Çiğ köfte yeme yarışması Yunus acılı puf puf.
Ben çiğ köfte sevmem ki. Çok mu acı?
Alev çıkacak alev, dız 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 dız.
Ben acı çok sevmiyorum. Çiğ köfteyi sevmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Yiyeceksin ya da öleceksin.
Tövbe ettim ama İmnatı Hüseyin'i kullanacağım.
Ben bunları bir ayarlayayım.
Ahmet'i ısınacağım. Oo, Ahmet o, Geyiko, Popoiko, Cink.
Yok artık.
Ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen kimsin lan?
Kuzenin Ahmet.
Oh, tamam şimdi aklıma geldi.
Yok bir şey yok. Hadi gel biraz çiğ köfte yiyek.
Çiğ köfte mi? Bayılırım. Dayanamam anam. Yerler seni.
Acır ama, acır ama puf puf gazlar. Ateş.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yunus bu yine sana yemek mi yedirmeye çalışıyor lan?
Evet.
Oğlum biraz kendini boyuna göre adamlar bulsana lan. Ufaklık hadi gel.
Gel ben senin diyelim çiğ köfteyi yerim.
Gel. 300 gramı tek başına yiyebilecek misin?
Yerim tabi.
Yersin ha.
Hadi gel kapışalım.
Hadi.
Nasıl kapışalım? İki türlü var. Zamanla mı yoksa en önce bitiren kazansın mı?
En önce tabağı bitiren kazansın.
Tamam ben bunları falan tarayalım açalım. Sonra ben seni yeneyim bebişim.
Şu tabakları falan ayarlayalım.
Sıcak limon dökmek isteyenler dökebilir.
Tamam.
Teşekkürler.
Hakem Bey tamam.
Yasak değil.
Şöyle ayranımızı falan açalım.
3 deyince başlayacaksınız. Hadi hazır.
Limonsuz güzel olmuyor.
Oo mis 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 mis. <laughs>
Nusret limon döküyor. Sok sok sok.
Tamam.
Nusret'in çakma hali Ahmet.
Ahmet Nusret.
Ahmet et. Her neyse.
Ellerim <laughs> oğlum saçımı mı yapsam?
Tamam.
Oğlum ne olur ne olmaz. Aa, boğazımda kalırsa diye.
Marulumuzu da biraz alalım.
Hayvan gibi almayın.
Şimdi çiğ köfteye dayanamam. Bir de açtım. Deniz çağırdı sağ olsun. Karnımı doyuracak.
Ne yapıyordun evde senin Yunus ışınlanmadan önce?
Minecraft oynuyordum.
Birden buraya geldi.
Evet.
El portalı giydi, buraya geldi.
Hadi hazırsan başlayalım.
Teşekkür ederim Yunus. Yunus başlat istersen sen.
3 deyince başlayacağım.
Tamam.
1, 3.
Ne?
Başla.
Yeme yarışmasında kimse beni yenemez.
Sen öyle zannet.
Makarnayı ben yendim ama.
O makarnada.
İki hayvan yemek yiyor.
Ben kazanacağım.
Ahmet'inki daha ses. Hayvanlar yarışma yapıyor. Sok sok sok.
Ben kazanacağım ha.
Hı hı.
Deniz'in çiğ köftesi.
Yunus'un intikamı.
Deniz'in çiğ köftesi daha az ama. Marulu yeme bence Ahmet.
Yok, ben onu böyle de yenerim.
Combo yapın.
Evet Ahmet, istiyorsan pes edebilirsin ha.
Oğlum neyim onu, hadi hadi kaybedeceksin.
Pes etmem, etlerim.
Beyaz güzel oldu.
Tadından doyulmaz.
Deniz seni kazanıyor, yeniyor ha. Hepsini içine koyup yemen gerek. Ama yemeyeceğin için.
Yeme lan.
Damağıma yapıştı.
Ayran iç.
Yüzüm can çok kirlendi biliyorum ama temizleyemiyorum.
Sakin sakin.
Yeme lan. Yunus intikamımızı alamayacağım.
Nasıl hayvansın?
Onu biraz marulla ye lan.
Emnim başım üstüne.
O biraz mı?
<laughs> Yesem mi yemesem mi? Al ye. Kazanan benim. Ha ha ha.
Ağzındaki lokmayı bitirmen gerek. Yoksa bitmiyor.
Biraz ayran içeyim.
Deniz'i yemek için Ahmet'i de çağırdım. İmniyatı Gülsen'in bosunu harcadım. Ahmet o, gel gidik o. Çıkıyor.
Ahmet'e kaç lan? Ne oldu lan? Kazanan ben oldum. Kazanan tabii ki de şampiyon Deniz. Yunus kapanış hareketimi sen yapsana. Ellerin kirli. O ne lan? Hareket mi çekiyorum, ne yapıyor?
Olmadı.
<laughs> 20 işaretini yapıyor şerefsiz. Bak. Bu böyle olur. Ellerim kirli ama yapacağım. Dıdıdıdın.